Temsilcimiz Cem Bölükbaşı F3 Asya'nın ilk ayağı öncesinde Dubai'de gerçekleştirilen ilk test seansını 4. sırada tamamladı. Cem 2021 F3 Asya sezonu için Black Arts Racing Team'le anlaşmıştı. Serinin ilk yarışı 29-30 Ocak tarihleri arasında Dubai'de gerçekleşecek. Yarış öncesi ilk test ise bugün gerçekleştirildi. Toplamda 23 sürücünün katıldığı testte en iyi derece Renault'un genç yeteneği Guanyu Zhou'dan geldi. Çinli sürücü 1.34.391 yaptı ve 1.35'in altına inebilen iki isimden birisiydi. Kuskmaini kendisini 0.3 saniye geride takip ederken ilk üçü Pierre-Louis Chovet tamamladı. Temsilcimiz Cem Bölükbaşı ise bu üçlüyü en yakından takip eden isimdi ve 1.35.318'lik derecesiyle 0.9 saniye geride dördüncü oldu. Cem ilk seansta toplamda 21 tur attı. Sorunsuz bir seansı geride bırakan Cem'in hızı 3 takım arkadaşına göre önemli oranda daha hızlıydı. Temsilcimiz böylece pek çok deneyimli sürücüyü geride bırakmış oldu. Red Bull'un genç sürücüleri Jehan Daruvala ve Ayumu Iwasa sırasıyla 6 ve 13. oldular. Williams'ın test ve gelişim pilotu Roy Nissany ise ancak 14. olabildi. Diğer iki seansta ise Cem 11. oldu. Doğuş grubu sponsorluğunda bu seride yarışma fırsatı yakalayan Bölükbaşı ikinci seansta 11. olurken üçüncü seansta da 11. oldu. Günün son seansında liderin 0.584 saniye gerisinde kaldı. Her geçen tur daha fazla hız ve deneyim kazanan Cem yarın iki seansta daha çıkacak.